Değersizlik duygusu. Bazen kendimizi değersiz hissediyor olabiliriz. Bazı durumlarda kendimize bu düşünceyi söyleyebiliriz. Hatta başkalarından aldığımız geri bildirimlerde de aynı şekilde ben değersizim, o yüzden bana böyle davranıyor gibi düşüncelere sahip olabiliriz. Bu da bizi birçok alanda etkiler. Öncelikle kendimize güzel bir hayat ve özgürlük sunmak istediğimizde bunu hak etmediğimizi düşünebiliriz. Bu tür durumları yaşadığımız için de hayatımızda hep daha azına, daha eksiğine razı oluruz. Ve içimizden bir şey şunu söyler: ya ben aslında daha değerli değil miyim? Ben niye bunları yaşamak zorundayım? İşte bu tür durumlarda bilinçaltında kendi değerinizle ilgili bu inançları, bu düşünceleri değiştirmek çok çok yararlı olacaktır. Çünkü sizin bu değersizlik duygu ve düşünceniz zaten bilinçaltında kayıtlıdır. Bunu değiştirmek için bilinçli olarak belki birçok şey deniyor olabilirsiniz. Ama eğer işe yaramıyorsa zaten bilinçaltında sizin önünüze engel olan bu kayıtlar vardır ve bunları size şimdi anlatacağım Psyche yöntemiyle kolayca değiştirebilirsiniz. Psyche seansında öncelikle kas testi ile bilinçaltınızda neye inandığınız belirlenir. Ve ben artık buna inanmak istiyorum. Mesela örneğin ben değerliyim. Bakılır buna. Kas testi zayıf çıktıysa zaten bilinçaltınız bu ben değerliyime inanmıyor, bunun tersine inanıyor demektir. Peki bilinçaltına ben değerliyim nasıl yerleştirilecektir? Yine Psyche yönteminde dengeleme denilen süreçte dakikalar içinde bilinçaltınıza ben değerliyim düşüncesi kayıt edilir. Ve bilinçaltı seviyesinde çalışma olduğu için zaten kalıcı bir çalışmadır. Aynı şekilde ben değerliyim, yani değerle ilgili başka hangi düşünceleriniz var? Bunlar konuşulur ve yine yeni bir düşünce kalıbı, yeni bir kayıt için tekrar dengeleme yapılır. Aynı zamanda kendinizi çok değersiz hissettiğiniz olaylar, durumlar olabilir. Aynı şekilde hiç Psyche kolaylaştırıcısı olarak bana anlatmadan özelinizde bunları düşünerek ve yine Psyche dengelemesi sürecinde bu yaşadığınız o değersizlik durumu ile ilgili duygularınızı dönüştürebilirsiniz. Aynı şekilde bu bilinçaltı seviyesinde yapılan çalışma olduğu için artık o olayı hatırladığınızda kendinizi eskisi gibi değersiz hissetmiyor olacaksınız ve o stres, o tam beyin durumu denilen durumda huzura dönüşecek ve siz önünüzdeki en büyük engeli kaldırmış olacaksınız. Bilinçaltınız sizin hayatınız ve bilinçaltınızda sizi engelleyen ne varsa Psyche yöntemiyle çok kısa sürede değiştirebilirsiniz. Psyche yöntemi ve durumunuzla ilgili herhangi bir sorunuz varsa bana ulaşabilirsiniz.